Herkese yepyeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Bed Wars oynayacağız. Umarım da hoş güzel bir video olur. Hemen yanım zaten mormuş. Bugün konum arkadaşlar hangi serverlarda video çekeceğim hakkında olacak. CraftRise'da mı yoksa SonOyuncu'da mı video çekeceğim, onun hakkında biraz konuşacağım. Umarım da siz de videoyu beğenirsiniz. Eğer videoyu beğenirseniz aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayın. Yani cidden like ve yorumlarınız benim için cidden çok önemli. Bu aralar kanalın aktifliği bayağı bir epey bir düştüğü için cidden yorumlarınız ve like'larınız benim için cidden çok önemli. Ananı kankam hemen geldi. Geldin mi? İnternete mi gittik ya? Kanka merhaba. Hoppa güle güle. Hemen kankamı kırmaya doğru bir gidelim. Bu part mı anlatırım konumu bilmiyorum. Ona göre bir şeyler yapacağız. Hoppa. Kanka sen şöyle bir uçarsan hemen seni kıracağım çünkü güç PvP'nin iyi gibi gözüküyordu. O yüzden direkt kırdım yani. Eğer kankamı öldürmeseydik büyük bir olasılıkla başımıza bela olacaktı dedim de. Ya Turkuaz oyunun başında da gitmezsin be. Daha 6 takım var, adam ortaya gidiyor ya. Bu ne ya? Hadi sonlarda falan git, sıkıntı yok. Ama başında gidiyorsun ya, 6 takım var, 6 6. 6 takım varken ortaya mı gidilir cidden? Her neyse ona doğru bir gideceğiz. Şimdi Turkuaz madem ortaya gittin ben de seni bir kırayım yani. Aklın başına gelsin. Yavaştan konuma geçeyim arkadaşlar ben. Öncelikle dediğim gibi hangi serverlarda video çekeceğim hakkında olacak. CraftRise'da mı yoksa SonOyuncu'da mı? Onu açıklayacağım. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz gibi ben bu aralar SonOyuncu'da video çekiyorum yani. Cidden SonOyuncu'da da video çekmek istiyorum yani. Video çekmeye devam etmek istiyorum. Hop bir saniye. Hop, şimdi kanka sen ne yapıyorsun be? Öldü. Bizim setimiz mi iyiydi ki ya? Bilmiyorum. Oo, 8 tane elmas. Çok güzel. Onları ben bir kullanırım ya. Tadına bakarım onların. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz gibi ben bu aralar SonOyuncu'da video çekiyorum. Cidden SonOyuncu'da video çekmeye devam etmek istiyorum yani. Cidden SonOyuncu bana göre çok güzel bir server yani. CraftRise'da video çeker miyim bilmiyorum. Tabii eğer siz çok isterseniz hani video çekebilirim. Kanka merhaba, hoş geldin. Yalnız kankam çok güzel blok koyuyor da. Kanka blok işe yaramıyor be. Pvp olmazsa hiçbir şey yapamazsınız yani. İstediğiniz kadar blok koyun yani. Kanka sen de bir uçarsan. Kanka güle güle yani. Abi öldün mü? Aynen aynen ölmüş. Sesler falan hiçbir şey gelmiyor bana şu an ya. Kulaklığı parçaladım o yüzden gelmiyor yani. Ben kırıldık da zaten sıkıntı yok. Şu anlık ben SonOyuncu'da devam edeceğim yani. SonOyuncu cidden bana güzel geliyor. Bilmediğim şekilde yani abi ya ben normal CraftRise'da video çekerken yani sıkılıyorum. Hatta oyun oynarken bile sıkılıyorum yani. SonOyuncu'da öyle bir durum hiçbir şey yok yani.
SonOyuncu'da cidden eğleniyorum. Oyun oynarken olsun, video çekerken falan cidden eğleniyorum yani. Hemen bir şu sarıyı da bir kırarsak yani tamamdır, kırdık. Şimdi şunu da bir alalım. Yani dediğim gibi şu anlık ben SonOyuncu'da devam etmek istiyorum yani. Ben SonOyuncu'yu seviyorum yani. Güzel server. Kaliteli bir server yani. Şimdi kankamın umarım ateş topu yoktur diyeceğim. Umarım da yoktur yani. Eğer varsa cidden çok kötü olur. Şimdi ben bir yiyeceğim bir tane daha. Ondan sonra da kankama doğru bir gideceğim. Tabii nerede şu an? Nerede olduğu bizim için önemli. Şunları bari bir alalım ya. Ölmeyelim yani. Tamamdır. 10 tane oldu. Bir Ender Pearl bir şey alırız yani. Ananı. Aa, turkuaz görünmez. Hoppa, görünmez. Abi ben şunu direkt bir atacağım. Yolu parçaladık. Şimdi bir tane daha bundan alacağım. Çünkü yerde izlerini falan gördüm ya. Oradan görünmez olduğunu anladım. Aa, zaten benle turkuaz tek almışız. Çok iyi. Ben sarı da var diye zannediyordum da sarı yokmuş. İyi, çok güzel. Aa, zaten yere düştü. Çok güzel. Evet arkadaşlar, ikinci partımıza devam ediyoruz. Umarım partta güzel bir şekilde çıkarız. İlk partta anlattığım gibi arkadaşlar ben SonOyuncu'da devam etmek istiyorum. Yani cidden SonOyuncu güzel bir server yani. CraftRİse da cidden güzel bir server. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde. Yalnız ben butterfly yapamıyorum ya. Yalnız burası turuncu değil mi be? Burası neresi? Aa, zaten hepsininki aynı. Şimdi ben nasıl anlayacağım ki? Yani arkadaşlar anlattığım gibi durum bu şekilde. SonOyuncu'da devam etmek istiyorum. Tabii siz de hangisini istiyorsanız yani hangi serverda video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin yani. Hangi server'ı istiyorsanız ben o serverda video çekeceğim yani. Benim için hiçbir sıkıntı olmaz. Yalnız kırıldık. Hangi takım bizi kırdı ki? Yalnız benim chunklar çok düşük ya. Bir saniye. Video ayarları, chunkları ben 12 alayım, 12. Şimdi yeşil gelmiş, bizi kırmış. Ama ben direkt şöyle bir yukarıya çıkacağım ki kankamı göreyim hem de. Bana geldiğinde yani. Tamam, bunlar bir kapışsın, ben de araya dalacağım zaten. Kanka güle güle sana da, hoppa. Şimdi yeşil geliyor, ne yapacağız? Yeşil kanka geliyor. Cidden bana mı target atacaksın ya? Cidden bana mı target? He? Hoppa. Oğlum iki kişi mi be? İki kişi mi? Böyle adamlık olur mu cidden? Böyle adamlık olur mu cidden? Cidden böyle adamlık olur mu ya? Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tür videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like ve yorum atabilirsiniz yani. Ben SonOyuncu'da video çekmek istiyorum. Eğer CraftRise'da da çek derseniz CraftRise'da da çekerim yani, sıkıntı olmaz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir yani. Aşağıdan Discord'a gelmeyi unutmayın. Discord adresimiz de aşağıda yani. Gelirseniz beni çok mutlu edersiniz. Like atmayı ve 2-3 tane de fazladan yorum atmayı unutmayın yani. Cidden seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.